Bir isteğin olursa söyle bize. Ali'ye söyledin, biz e, ilgileneceğiz seninle, tamam mı?
Tamam, tamam.
Burada inşallah daha uzun ömürler yaşarsın. Sağlıklı bir şekilde.
İnşallah Cenab-ı Allah'ım hepinize uzun ömürler versin.
İnşallah.
Hepinize iyilik versin, hepinize sağlık versin.
İnşallah.
Milletimiz, devletimiz sağ olsun.
Burasını Durs Dursunbey Kızılay Şubesi Türk Kızılay'ı yapıverdi sana.
Evet.
Onlardan da Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun. Emeği geçenlerden her herkesin Allah'ım razı olsun.
Evet. Evet, evet. Allah sana da
Allah'ım da onları aynı böyle ışıklandırsın, vefatlandırsın, yardımcısı olsun.
İnşallah. İnşallah. Bu kış güzel bir rahat et bakalım evinde.
Kış çıkaram yani.
He. İsmim Ramazan Filiz, Kızılay Dursunbey Şube Başkanıyım. Kızılay olarak saha çalışmalarımızda Ali amcaya ziyaret ettiğimizde Ali amcanın iyi şartlarda yaşamadığını gördük. Ee, ondan sonra arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler sonucunda bir konteyner ev kurmaya karar verdik. Ee, Sayın Dursunbey Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçıvan da bize bu konuda sponsor oldu. Her şeyle bütün Dursunbeyler seferber olduk ve Ali amcamızı güzel insanca yaşayabileceği nezih bir ortam hazırladık. Çok güzel bir kurulum oldu. Allah sağlık, sıhhat versin, uzun ömürler versin amcamıza.